Merhabalar, gördüğünüz gibi yine karşınızdayım. Saçım başım dağınık, gözümde sivilceler var ama yine de bu videoyu yapmak istedim. Çünkü benim için çok önemli. Gecenin yarısında kalkıp denemelerim falan başladım ben. Ne hakkında konuşacağımı belki dudağından anlayabiliyorsunuz. Çünkü şu anda birazcık daha büyük durumdalar. Birazcık daha büyüteceğim. Başlıktan da anlayacağınız gibi dudağınızı evde kendi başınıza daha nasıl daha büyük gösterebilirsiniz, büyütebilirsiniz, onun videosunu yapacağız. Biliyorsunuz Fullips diye bir ürün var. E, dudağınıza koyuyorsunuz. Ondan sonra bu böyle vakum gibi bir şey e, yaratıp dudağınızı çekiyor ve dudağınızı daha büyük e, hale getiriyor. iki üç gün önce burada bir grup, burada Groupon var biliyorsunuz. Türkiye'de de herhalde bunun benzeri bir şey vardı. Groupon var mı yok mu bilmiyorum ama genellikle normalde satılan şeyleri e, çok daha ucuza indirimli alabiliyorsunuz. Bu tür, bu tür siteler var. Groupon'da Harley Street'te e, ki estetik, Londra'nın en meşhur estetik e, cerrahlarının olduğu sokaktır. Harley Street'te dudak dolgusunu bayağı bir indirimle e, altmış dokuz pound'a yaptıklarını gördüm. Ondan sonra birkaç tane çevremdeki arkadaşlarım da yaptırdığı için ben de bir şey olmaya başladı. Artık böyle dudağımı yaptıracağım, dudağımı yaptıracağım, dudağımı yaptıracağım diye düşünmeye başladım. Yalnız tam, tam indirimde de bulmuşum. Tam alacağım, ondan sonra bir anda yine bana bir korku geldi. Ben de bu hep böyle oluyor. Ve tam yapacağım korku geliyor. Tam yapacağım korku geliyor. Ondan sonra da bırakıyorum son anda. Yine böyle bir şey oldu. Dedim ki ya beğenmezsem? Hani ilk önce bir yöntem olsa, bir deneyebilsem, nasıl olacağını görsem, neden hoşlandığımı anlasam, ona göre yaptırsam çok daha iyi olacak. Ondan sonra bir anda bu fullips aklıma geldi. Çünkü birkaç günden beri Instagram'da görüyorum fullips, fullips diye. Çünkü Türkiye'ye de gelmeye başladı. Türkiye'de en ucuz bulabileceğiniz fiyat seksen T L. Fullips derken neden bahsettiğimi de şu şekilde göstereyim. E, mutlaka karşılaşmışsınızdır Instagram'da ama karşılaşmadıysanız da ya da YouTube'da karşılaşmadıysanız da bu fullips. Görebiliyor musunuz? E, hatta şu şekilde videosu var. Bunun sesini de açalım. Dudağınızı kapatıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Çekiyorsunuz ve dudağınızı büyütüyor. Dudağınızı büyütüyor derken yani dudağınız böyle kocaman ama daha böyle etli, daha dolgun oluyor. Yani dudağınız böyle yüzünüzü kaplamıyor tabii ki ama yani dudağınız böyle daha etli, daha dolgun, dolgu varmış gibi duruyor. Ondan sonra hemen internet sitelerine girdim. Yalnız sadece Amerika ve Kanada'ya nedense gönderiyorlar ürünleri. Başka yerlere göndermiyorlar. Ondan sonra Amazon, Amazon, eBay gibi yerlerde satıyorlar ama kendi web sitelerinden almak istedim. Hani orijinal olduğuna emin olmak istediğim için kendi web sitelerinden almak istedim ve bu imkansız. İmkansız değil, şöyle, siz oradan alabiliyorsunuz. Ondan sonra aracı bir şirket kullanmanız gerekiyor ki onlar size ürünü getirsin. Site size direkt olarak ürünü göndermiyor.
O da benim sinirimi bozdu. Ondan sonra yattığım yerde düşünüyorum. Öyle mi alsam, böyle mi alsam, yoksa hiç düşünmedim. Ya dün akşam çünkü artık bayağı kafaya taktım ben bu olayı. Dedim ki ya belki bu full lips'e uğraşmasam da direkt dolguyu yaptırsam. Hani şansım yaver gider, güzel olur belki falan diye. Sürekli düşünüyordum. Ondan sonra dedim ki ya bu fullips ne ki böyle? Ondan sonra bir anda yattığım yerden aklıma geldi. Benim babaannem daha önce e, bu çay bardakları var ya, yakı yapıyorlar. Yakı derlerdi değil mi ona? Çay bardaklarının içinde böyle ateş gibi bir şey tutarlar. Ondan sonra sırtını kapatırlar. Ondan sonra diye böyle bir ses çıkartır çıkartırken. Çünkü bu fullips de aynı şeyi yapıyor ya. Aynı etki yaratıyor. Bir anda o aklıma geldi. Dedim ki ben bunu fincanla deneyeyim ya. Çay bardağıyla falan deneyeyim. Ondan sonra aldım şöyle bir fincan. <laughs> Bu fincan değil aslında. Bu bir shot e, bardağı. Ondan sonra bunu kıvamı kapattım. Bu bana bayağı büyük geldi. Ondan sonra yap, yine yapabiliyorsunuz ama bayağı büyük. Yani şöyle göstereyim. Ve bu şekilde dudağımın çevresinde bayağı büyük bir iz bırakıyor. Tabii iz zamanla geçiyor ama ben, ben çok daha kolay çabuk geçen bir iz bekliyordum. Bu birazcık daha kalıcı oldu. Ondan sonra dedim ben daha küçük bir şey deneyeyim. Şu şekilde bir e, plastik shot e, bardağını aldım. Ve bu plastikte de yalnız sorun dudağımın kenarlarını kesmesi oldu. Çünkü bu bayağı yumuşak e, ve smooth, yani düz ve e, pürüzsüz olduğu için dudağımı kesmedi. Yalnız bu kesti. O yüzden ondan sonra çakmak aldım. Çakmakla çevresini yakıp e, biraz düzelttim. Yalnız bu yine büyük geldi ve yine dudağımın çevresinde e, iz bıraktı. Ondan sonra böyle bir gül suyunun kapağını aldım. Bu da çok küçük geldi. Oluyor ama olmuyor. Ondan sonra benim beğenmediğim, hatırlarsınız, H C H K diye bir saç yağı vardı. Saç yağının kapağını görüşüyorum. Çünkü evde deli gibi kapak arıyorum. <laughs> Dudağıma uyacak kapak arıyorum. Ondan sonra da bunu gördüm. Bunu görünce dedim ki bu tamamdır. Bu oldu. Bu süper olacak. Ve gerçekten süper de oluyor. Bir tek yapmanız gereken evde dudağınızın boyuna uyacak, dudağınızı çok fazla taşırmayacak şekilde dudağınızın boyuna uyacak bir kap bulmanız. Ondan sonra bu kabı alıp dudağınızı kapatırken ağzınızla kapın içindeki havayı çektiğiniz zaman dudağınızı çekiyor otomatik olarak. Dudağınızı çektiği için o şekilde beklediğiniz zaman sonra dudağınıza yavaş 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 daha da büyümüş oluyor. O etkiyi yaratıyor. Şimdi nasıl olduğunu göstereceğim size. İzliyorsunuz umarım. Diye çekiyoruz. Ha, bu arada dur biraz çekti bile ama dudaklarım şu an nasıl durduğunu, şu, bu yapmış halim. Yaptım ve hemen yukarı çıkıp e, videoyu yapmaya başladım. Bu biraz olmuş hali ama birazcık daha olacak. Birazcık daha e, artacak bu etkisi. Şimdi göreceksiniz.
Ah. Gördüğünüz gibi tam yapamamışım ama e, dudaklarım çok daha büyüdü. Acayip güzel bir şey. Wow. Nasıl? Güzel değil mi? Hemen anacığım hemen gidin bütün dolapları molapları falan nereleri araştırıyorsanız araştırın. Dudaklarınızı büyütün böyle. Neyse birazcık daha yapacağım. <laughs> Bağımlılık yaratıyor olabilir yani, fazla yapmayın bu sefer morarmaya falan başlayabilir yani. Bir de e, bir teknik daha belirtmek istiyorum. Dudaklarınızı içine sıkıştırdınız. Eğer sıkıştırdığınızda dudağınızın çok fazla üstüne geldiğini düşünüyorsanız çekebiliyorsunuz dudağınızı. Yani birazcık daha böyle dudağınızın çizgisine doğru getirmeye özen gösterin. Çünkü mesela şey yaparsam, bu tam kapatırsam bu sefer dudağımın bu üstünde oluyor. Şuraya bakıyorum, monitör var çünkü, kusura bakmayın, görüyor musunuz görmüyor musunuz diye. Şu kısımda böyle bir iz oluşuyor. Onu ondan sonra böyle çektiğim zaman e, dudağımın çizgisine doğru getirmeye çalışıyorum ki o zaman e, daha doğal dursun ve o çizgi oluşmasın orada. Gerçi o çizgi oluşsa da sonradan kapatıcıyla kapatabiliyorsunuz ama hani olmaması daha güzel olur. Yani neden uğraşasınız sonradan? Değil mi? Bu arada bu sadece tek bir yöntem değil. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama en azından e, başka bir şey almanıza gerek yok. Yani evinizdeki bir şeyle de yapabilirsiniz aynı şeyi. Kesinlikle aynı şey. Bir tanesinde seksen, en ucuzu seksen, Türkiye'de en ucuzu seksen T L'ye bulabiliyor musunuz? Bir tanesinde seksen T L veriyorsunuz, bir tanesinde de evinizde ne varsa onu kullanıyorsunuz. Ya da gidin yani başka dışarıda bakın markette dudağınıza uygun ne var. Zaten bir göz kararı anlarsınız hangisi dudağınıza uyacak falan. Bu arada e, pet şişe kapakları olmuyor maalesef, denemeyin yani. Birazcık daha böyle, çünkü onlar çok derin değil. Biraz daha derin olması lazım ki oradaki havayı çeksin ki size o etkiyi, yani ne kadar çok çekebiliyorsa o kadar iyi sonuçta. Bakın yani bu hemen aldım elime, görüyorsunuz, bu bunun kapağı. Bu bunun kapağı bana harika oldu, bu harika oldu. Yani elinizde bu varsa yaşadınız. Yoksa da artık ısmarlayın. Yani pek saça beğenmiyorum ben bunu ama e, gördüğünüz gibi kullanmamışım da. Yani birkaç kere kullandım, beğenmedim. Ama dediğim gibi yani dudak için <laughs> kapağı mükemmel oldu. Yine teşekkür ediyoruz H C Hair Care'e. Yani çok teşekkür ediyoruz böyle bir kapak yarattığınız için. Muah, sevgiler. Onun dışında yapabileceğiniz şeyler daha var tabii ki. Şu anda benim elimde olmayan, yalnız bahsetmek istediğim şeyler var. Ee, Bu yeni bahsedeceğim şey, dudağınızda akşamları uyguluyorsunuz ve yavaş yavaş dudağınızı daha çok büyütmeye başlıyor. Ve bu geçici olan bir şey değil. Yani mesela bu dört saat kalacaksa sizde, o mesela yavaş yavaş, çok yavaş oluyor ve çok az bir şekilde dudağınızı daha da büyütüyor. O da e, tarçın yağı. Tarçın yağı mesela diyelim ki küçük bir şey, şunun gibi bir şeye e, artık bir kaba vazelin, şu kadar bir vazelin koydunuz diyelim. Şu kadar bir vazelin koydunuz diyelim. Ondan sonra bu kadar vazeline on damla vesaire bir tarçın özü koymanız gerekiyor. Aslında tarçın özü diye geçiyor bu. Tarçın yağı pek doğru olmayacaktır. Yani tarçın yağı da olabilir, işinize yarayabilir ama tarçın özü bulabiliyorsanız çok daha iyi olacak. Ondan da mesela on damla vesaire koyuyorsunuz. Çok az dudağınıza sürüyorsunuz her akşam yatmadan önce. Bunu gündüz de yapabiliyorsunuz ama mutlaka akşam yatmadan önce yapın ki dudağınızda kalsın onca saat. Yani uyuduğunuz bütün süreç içerisinde dudağınızda kalsın. Ee, ve bu ilk önce bir yanma hissi veriyor. Şöyle bir işte otuz saniyeye bir dakikaya kadar varan bir yanma hissi veriyor size. Yanıyor dudaklarınız, acıyor. Ondan sonra bu normal lip plumper'lar gibi yani. Mesela işte e, Christian Dior'un var biliyorsunuz. Ondan sonra Victoria's Secret'ın var. Onlar gibi ama çok daha efektif, yani çok daha iyi işe yarayan bir şey bu. Ve doğal. Ondan sonra onu işte uyguluyorsunuz e, dudağınıza ve onunla yatıyorsunuz. E, şöyle bir, bir ay içerisinde falan dudaklarınızın çok daha büyüdüğünü göreceksiniz. Ve kalıcı bir şekilde büyüyecek yani. Yani bunun gibi değil. Mesela bakın etkisi hemen inmeye başladı bile. Çünkü bir de bunda şöyle bir şey var. İlk yaptığınız zaman çok az kalıcılığı oluyor. Yani ne kadar çok yaparsanız o kadar fazla kalıcılığı var bunun. Ama dediğim gibi en fazla dört saat, daha diyelim taş çatlasa, çok şanslıysanız da beş saat falan anca gidecek. Ama şöyle bir güzellik var. Bunu yanınıza taşıyabiliyorsunuz. Yani ben ne yapacağım mesela? Diyelim ki akşam yemeğe gittim ya da işte bütün gün arkadaşlarla geçirdik vesaire. Baktım dudaklarım inmeye başladı. Hemen bir tuvalete girip <laughs> Gerçi e, kadınlar tuvaletinde insanlar size böyle garip garip bakabilir ama onlara da tavsiye edin. Onlara da tavsiye edin. Garip garip bakmaktan vazgeçecek, sizinle denemek isteyecekler. Tabii kendiniz izin vermeyin yani. Sonuçta dudağınızdan bir şey olur. Tükmük mükmük bir şey olur demeye çalışıyordum ama olmadı. Kendiniz izin vermeyin ama söyleyin yani. Onlar da yapsınlar. Böylece sevaba da girmiş olursunuz. <laughs> Bilmiyorum. Ne kadar bekletmek istediğiniz tamamıyla size bağlı. Yani böyle bir, bir dakika iki dakika falan da bekletebilirsiniz ama ben yeni olduğum için dayanamıyorum yani. Böyle bir acıyor çünkü yani dudağınızı böyle çekiyor. Öyle şey değil. Yani ne kadar yavaş yavaş da yapabilirsiniz, arttırabilirsiniz. Bir anda çok fazla yapmanızı, bir anda çok fazla çektirmenizi yalnız önermem. Çünkü bu sefer morarır falan. Gerçi morarsa da geçecek ama yani çok fazla ne bileyim kendinizi zedelemeyin. Yani ben yapmam. Benim yapabileceğim en fazla bu kadar. Böyle bir yavaş yavaş birazcık daha ilerletebilirim. Bu arada bir şey yöntemi falan da var. Ondan da bahsedeyim size. Üst dudağınız daha inceyse üst dudağınızı daha çok e, Özen, özenebiliyorsunuz. Yani üst dudağınızı daha fazla şişirebiliyorsunuz. O zaman alt dudağınızdan çok daha az alacaksınız. Daha çok üst dudağınızı çektireceksiniz. Ondan sonra eğer alt dudağınız daha inceyse, alt dudağınızı daha kalın istiyorsanız alt dudağınıza doğru koyup da alt dudağınızı daha çok şişirebiliyorsunuz. O yüzden e, alışmanız gerekiyor. Alıştığınız zaman da zaten oynayarak neyin nasıl yapmak istediğinizi de bulursunuz. Ama bu kapak gerçekten süper. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye.